Pump up the jam, pump it up while your feet.
Arkadaşlar, burada da o kadar işi gücü varken Instagram'da video izleyen bir insanı görüyorsunuz.
O bu mu?
Evet, sürekli izliyor. Hiç işine gücüne baktığı yok. Devam edelim. Hoş insanlar çok tabii. Arkadaşlar, burada da o kadar işi gücü varken Instagram'da video izleyen bir insanı görüyorsunuz.
O bu mu?
Evet, sürekli izliyor. Hiç işine gücüne baktığı yok. Devam edelim. Hoş insanlar çok tabii.
Selamun aleyküm benim aslanlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu hafta hasta olmuştunuz. Ben de üzüldüm. Kuzularım hasta diye. Aslan Emir'im, Aslan Emre'm hasta olmuş diye. Ama baktım hiç de yaramazlıklardan eksik bir şeyiniz yok. Hasta hasta yine yaramazlık çok yapıyorsunuz. İyileştiniz mi bakalım? Hadi bakalım. Bu haftaki sorular birazdan başlıyor. Parmaktan sonra geliyor, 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 geliyor. İlk soru geliyor. Anne babanla konuşmak istediğin ve sana yardımcı olmalarını istediğin bir konu var mı? Anne babanla konuşmak istediğin ve sana yardımcı olmalarını istediğin bir konu var mı? Nedir? Cevaplar gelsin, gelsin.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see Spring is like a
İkinci soru geliyor. İkinci soru geliyor. Oynamaktan hiç sıkılmadığın oyun hangisi ve neden? Oynamaktan hiç sıkılmadığın, çok sevdiğin oyun hangisi ve neden? Dı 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 dın. Bekliyorum. Bilmece bulmaca geliyor. Kırışınca gömleğim, onu ben düzeltirim. Kırışınca gömleğin, ben onu düzeltirim. Nedir? Dı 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 dın. Bunu hemen bilirsiniz eminim. Çok kolay sordum bu hafta soruyu. Bay bay. Allah'a emanet olun. Cevaplar gelsin. Hem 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 hem.
Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena.
Pump up the jam, pump it up while your feet
Babanla konuşmak yapma öyle. Tüy gelir.
Ne yapayım?
Anne babanla konuşmak istediğin, yardımlarını istediğin bir konu var mı? Ve nedir?
Yemek yapmak.
Yemek yapmak.
Temizlik yapmak.
<laughs>
O kadar.
Peki onlarla hangi konu hakkında konuşmak istiyorsun? Bir konu var mı?
Hayır.
Yok.
Hiç yok hem de.
Olduğu zaman konuşuyor musun?
Tabii anneme bu kalpli iki marshmallow da vermek istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim Emre'ciğim. Emre oynamaktan, Ha, basketbol oynamaktan en zevk aldığın, hiç sıkılmadığın öyle mi?
Basketbol. Hı hı.
Tamam, ben seni basketbol kursuna yollayayım.
E bu pırtı.
Aa, videodaki gibi <laughs> hapşırma videosu nasıldı? Hatırladın mı?
Videodaki gibi hapsırma videosu.
<laughs> Kırışınca gömleği onu düzeltirim.
Düğme.
Kırışmak ne demek? Böyle buruş buruş olmak.
Aha. Dikiş makinesi.
Neden?
Neymiş o?
Bir şey kırışıksa nasıl düzeltiriz onu, düzgün yaparız? Kırışmak ne biliyor musun?
O ne demek?
Kırışmak demek şöyle şöyle bak buruşuk buruşuk. Buruşuk bir şeyi, kıyafetleri nasıl düzeltiriz?
Aa. Toz alma şeyi.
Hayır, tüyleri değil. Bu, buruşmuş. Buruşuk bir gömleğin var. Nasıl düzeltirsin giymek için? Buruş buruş olmuş gömleğin. Makineden çıkardık, yıkadık.
Kuruturum.
Kurumuş ama buruş buruş olmuş. Sizin çok sevdiğiniz bir şey ya.
Asarım.
Giyerken ne yaparsın? Düz durması için buruş buruş giyemezsin.
Sonra yaparız.
<laughs> Anneciğim. Hani bir makine var ya. Siz bayılıyorsunuz ben gelin yaparken onu.
Çamaşır makinesi.
Hayır.
Ne?
Buruşuk kıyafetleri ne yaparız?
O ne?
Buruşuk, kırışıp kırışmış kıyafetleri ne yaparız?
Anne kulağına söyle.
Tamam bir sen tamam.
Söyle.
Hani buhar veriyor, düzeltiyor. <laughs> Anladım.
Kettle.
Ne?
Suyu. Sıcak su.
<laughs> Emre. Emre bak bana. Burada buruşuk bir gömlek var. Ben onu ne yaparım? Böyle böyle.
Katlarsın.
Hayır. Bir tane masası var. Fişe takarım. Buhar veriyor. Hani su koyuyoruz.
Ütü.
Kıyafet. Ütü. <laughs> Yani Emre'cim.
Böyle yaptın ya.
Yani.
Qadan alaram. Bəli. Qadan alaram. De. Qadan alaram. Benimle ulduzların barışsa.
Dalla kapulpia macarena, wel papa ya casarena.
Alla kapı makarna.
Dalla kapulpia macarena, e macarena.
Makarna.
Aa, ama hiç güzel yapmadı şimdi. Demin daha güzel yapmıştı.
Nasıl?
Dalla kapulpia macarena.
Söyle. Alla kapı makarna.
Hadi yap. Dalla kapulpia macarena.
Ona bakmasın. Alla kapı makarna.
Yavaş. Dalla kapulpia macarena. E macarena.
Eee makarna.
Ay.
Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin.
Aa! <laughs> Emre, annen babanla konuşmak istediğin ve yardımlarını istediğin bir konu var mı?
Ne?
Anne babanla konuşmak istediğin bir konu var mı, yardımlarına ihtiyacın olduğu?
Evet, ben
Nedir?
anneme, babama, babacığım, anne yardım edebilir miyim diyorum.
Yok, senin yardıma ihtiyacın olduğu bir konu var mı annem babanla konuşmak istediğin?
Bunu nasıl bileceğim?
Bir konu var mı konuşmak istediğin?
İpucu.
Yok, bu sadece ipuculuk bir şey değil. Bizimle bir şey konuşmak istiyor musun? Bir konuda yardıma ihtiyacın var mı?
Ne?
Bizimle bir şey konuşmak istiyor musun? Babayla veya anneyle.
Ben sen de ve babayla sanki dinlemek istiyorum.
Ha, anladım. Herhalde konuşacak bir şeyin yok.
İstemeden de olsa bir şey yaptım. Altıma yaptım.
Kırışınca gömleği onu ben düzeltirim.
İpucu.
Neyle düzeltiriz?
İpucu.
Söylüyorum, kırışan şeyleri neyle düzeltiriz? Buruşan, kırışan şeyleri. Sen çok seversin hatta onu. Hani kıyafetler var ya, böyle buruş, buruşmak ne demek?
Peçete mi?
Böyle buruş buruş. Nasıl onları açarız? Düzgün olur da giyeriz.
Böyle mi? Ütü.
Evet. <laughs> Ve senin çok sevdiğin bir şey.
Ütü üstü.
Evet, sen Aydede'ye yardım ediyordun değil mi ütü yaparken?
Evet.
Evet. Gene yardım.
Ben de şarkıda oynuyordum.
Öyle mi?
Hı hı.
Hangi şarkı çalıyordu mesela?
Dın dı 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 dın dı dı dın dı dı dın dı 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 dın dı dı dın.
<laughs>
Tabii ki Aydede açıyordu onları.
Evet.
Ben bir şey yapmıyordum.
Evet.
Sadece izliyordum. Hadi kapat.
Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira, Shakira.
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body.
Be.
Oynamaktan hiç sıkılmadığın bir oyun var mı?
Oynama sıkıntımı dinlemek.
Oynamak bir oyun, oyun. Oynamaktan hiç sıkılmadığın bir oyun var mı? Emir! Lütfen! Bak kaç kere uyardım.
Lütfen.
Anne oraya yapmayacağım.
Oynamaktan ayağım acıyor.
Şimdi Aydede şimdi seni hipnotize edeceğim.
Önce sorumuza cevap ver. Oynamaktan sıkılmadığın...
Hipnotize oldun mu anne?
Hayır. Oynamaktan sıkılmadığın bir oyun var mı?
Peki şimdi Ben hipnotize oldum.
Dur, niye böyle bir iz var burada anlamadım ben.
Bakayım.
Dur.
Oldu mu?
Oynamaktan sıkılmadığın bir oyun var mı? Hiç sıkılmıyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun mesela.
Mesela bununla oynamak.
Bununla değil mi? Bununla evet çok seviyorsun. Hiç sıkılmıyor musun bununla oynarken? Neden?
Hala oynuyorum.
Neden bunu çok seviyorsun?
Çünkü hiç yoktu.
Çünkü sen arabaları çok seversin değil mi? Değil mi?
Nasıl oradan oraya geçtim?
Emir bugün biraz konsantrasyon problemi var. Arabalar olduğu için sanırım hiç sıkılmıyorsun sen. Değil mi?
Olabilir.
Hı?
Olabilir. Pele makarna, belle sakul pele hera makarna. Alla kapul pele hera makarna. Makarna.
Popoyu salla en son.
Alla kapul pele hera makarna.
Aa.
Hadi bitti. Bakalım.